Herkese selam. Geçtiğimiz günlerde giriş seviyesi sistemimiz olan V O K Entry'yi çıkartmıştık ve yeni sistemimizde kısa süre içinde farklı bütçede geliyor demiştik. İşte o gün geldi. V O K HONOUR Sistem on iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyatıyla orta üst seviye sistem beklentisi olanlar için hazır durumda. Hemen vakit kaybetmeden sistemi tanıyalım ve sonrasında sistemin oyun performansına geçelim. İtopya'ya da sistemi bize inceleme için gönderdiğinden dolayı teşekkürlerimizi sunalım. İlk olarak işlemciyle başlayalım. İşlemcimiz A M D R beş beş bin altı yüz X, altı çekirdek on iki iş parçacığına sahip bir işlemci. Temel frekans hızı üç nokta yedi gigahertz ve boost ile dört nokta altı gigahertz'e kadar çıkabiliyor. otuz iki megabayt ön belleği var ve altmış beş watt'ta T D P'ye sahip bir işlemci. Sistemde R T X üç bin altmış gibi bir ekran kartı kullanacaksak onu besleyecek güçlü bir işlemciye de ihtiyacımız vardı. R beş beş bin altı yüz X T bu anlamda işimizi rahatlıkla görebilecek bir işlemci. Gelelim anakarta. Asus Prime B beş yüz elli M K, B beş yüz elli chipsetler arasında giriş seviyesi bir model olsa da üzerinde bir oyuncunun isteyebileceği çoğu şey bulunmakta. P C I dört desteği, iki tane M iki desteği, dört bin sekiz yüz megahertz'e kadar hızda RAM desteği ve overclock desteği gibi önemli özellikler bu anakartta mevcut. Sitede farklı fiyatlı anakart yükseltmesi de yapılabiliyor ama eğer bütçeniz darsa, yani bu sistemin fiyatından daha yukarıya çıkamıyorsanız bence kendinizi çok da zorlamaya gerek yok. Ortalama bütçeye sahip olanları da sorunsuz şekilde idare edecek bir anakart kendisi. RAM'lere geldik. V O K Entry sistemde kullandığımız Corsair Vengeance iki çarpı sekiz toplam on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz C L on altı RAM'ler bu sistemde de kullanıldı. sekiz gigabayt RAM artık bildiğiniz gibi iyice standart altında kalmaya başladı günümüz oyunlarında ki on altı gigabayt RAM'i bile zorlamaya başladı bazı oyunlar. dört RAM slotuna sahip bir anakartı olduğu için şimdilik zaten on altı gigabayt RAM işinizi görecektir. Daha sonra isterseniz boş slotlara da on altı gigabayt RAM takviyesi yapıp sistemi otuz iki gigabayt RAM'e yükseltirsiniz. Ve sistemin en önemli parçası ekran kartında sıra. Asus R O G Strix R T X üç bin altmış O C Edition ekran kartı sistemde yerini aldı. R beş beş bin altı yüz X de harika ikili oldular. on iki gigabayt V RAM'e sahip R T X üç bin altmışta V RAM sorunu da zaten sizin sorununuz olmaktan çıkıyor artık. Sadece bin seksen p için değil bin dört yüz kırk p için de iddialı bir ekran kartı kendisi. Hatta oyununa göre değişmekle birlikte dört K çözünürlükte de kullanabiliyorsunuz. Elimizdeki model zaten sınıfında da rakiplerine göre en iddialı kartlardan biri. Soğutma performansını birazdan oyun testlerimizde göreceksiniz. Kendi kaslı görüntüsünü de zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Nvidia tarafında altmış serisi ekran kartları zaten genelde en çok alıcısı olan seriler olmaktalar. Bu kartın performansının da sizi çok uzun süre mutlu edeceğini düşünmekteyim. Hele bir de bin seksen p'de falan kullanacaksanız bence çok çok daha uzun süre sizi mutlu edecektir. Aslında bu videoda ekran kartı montaj işlemini göstermeyi artık düşünmüyordum ama daha önceki sistem toplama videolarımızı görmemiş olanlar olabilir diye bir kez daha göstermek istedim.
Sistemi sipariş ettiğinizde ekran kartı sisteminize monte edilmemiş şekilde gelmekte. Çünkü kargo süreci esnasında darbeye bağlı olarak anakartınızın P C I slotuna zarar gelme ihtimali olabiliyor. Ekran kartını kendiniz takıyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar için şimdi montaj işlemini yapacağız. Kasa içinde görmüş olduğunuz güç kablosu montaj için hazır bırakılmış durumda. Önce ekran kartınızın güç bağlantısını yapın ki P C I slot üzerinde güç kablosunu takmaya çalışarak slotu boş yere zorlamayın. Kartımız sekiz pinli güç bağlantısına sahip. Güç bağlantısını gerçekleştirip sonra yavaşça P C I slota doğru kartı denk getirin ve kartı yuvaya oturtun. Ekran kartını kasaya sabitlemek için de vidalamasını yapın. İşte hepsi bu kadar basit. Sistemde depolama olarak Kioxia Exceria beş yüz gigabayt N V M E M iki S S D yerini aldı. bin yedi yüz megabayt okuma hızı ve bin altı yüz megabaytta yazma hızı var. S S D alırken anakartınızın M iki slotlarından sonuna kadar faydalanmaya bakın. Mesela bu anakartta bir tane daha M iki S S D slotu daha var. Depolama için yeni bir S S D alacağınız zaman SATA S S D ile benzer fiyatlarda denk gelen M iki S S D tercih etmeye çalışırsanız bence daha iyi olur ama eğer bütçe onlar için yeterli değilse beş yüz gigabayt uzun vadede çok yeterli gelmeyeceğinden bir veya iki terabaytlık bir hard disk eklemesi yaparsanız sisteme depolama ile ilgili de uzun vadede hiçbir sorun yaşamamış olursunuz. Sistemde olan M iki S S D'de tam bir fiyat performans M iki S S D'si, hız açısından oldukça tatmin edeceğini düşünmekteyim. Asus bileşenlerden oluşan sistemde Asus TUF Gaming kasa ve güç kaynağı kullanıldığı yedi yüz elli watt gücünde seksen plus bronz sertifikalı askeri sınıf kapasitörlerden ve bobinlerden oluşan ve altı yıllık da garantisi olan bu güç kaynağı ilerleyen dönemde yapacağınız sistem yükseltmelerinde de değiştirmeniz gerekmeyecek bir parça olacak. Bununla birlikte Asus TUF Gaming G T üç yüz bir R G B temperli camlı kasada sistemde yerini aldı. İçi yeterli genişlikte dört adet de fanla geliyor bu kasa. Yani işinizi uzun yıllar sorunsuz şekilde görecektir. Daha büyük modeller için siteden yükseltme yapabiliyorsunuz ama dediğim gibi eğer bütçeniz darsa bence bu işlere girmeye de hiç gerek yok. Evet, sistemdeki tüm bileşenler bunlardı. Şimdi testlerde kullandığımız monitör de ekrana gelsin. Tabii ki buradan sonra göstereceklerimiz sisteme dahil değiller. Benim sistemi test ettiğim ürünler kendileri. Testleri M S I OPTIX M A G iki yüz yetmiş dört Q R F Q D monitörle yapmaktayım. Tüm testlerimizde bu monitörü kullanmaktayız. Kendisi bin dört yüz kırk p bir monitör ama biz oyunların hepsini bin seksen p çözünürlükte test ettik. R T X üç bin altmışı dediğim gibi bin seksen p'de de bin dört yüz kırk p'de de rahatlıkla kullanma imkanınız var. Eğer bütçeniz varsa ve bin dört yüz kırk p bir monitör seçerseniz yine iyi bir oyun deneyimi yakalayabileceğinizi söylemiş olalım.
M S I'ın bin dört yüz kırk p'de de bin seksen p'de de daha uygun fiyatlı monitörleri de var. Siteden onların takibini de yaparsınız. Ayrıca sistem alan arkadaşlar böyle iki bin lira üç bin liralık kulaklıklara nazaran daha uygun fiyatlı bir kulaklık tavsiyesi de sormaktalar bana. Ben M S I G H elli kullanmaktayım arkadaşlar. Abartı pahalı bir fiyatı olmayan ve beklentilerinizi karşılayabilecek bir kulaklık. Eğer sistemi böyle kulaklıkla birlikte almak istiyorsanız bence bu kulaklık da seçenekleriniz arasında olabilir. Merak edenler için kanalda incelemesi de mevcut. Şimdi geldik on tane oyunda V O K HONOUR sistemin verdiği performansa. Dediğim gibi tüm oyunları bin seksen p'de test ettik. Bazılarında Ray Tracing açıktı, bazılarında da D L S S açıktı. Oyunların menüleri harici hangi ayarlarda olduğumuzu sağ alt kısımdan da rahatlıkla görebileceksiniz. Gördüğünüz tüm sonuçların aslında iki F P S daha fazla olduğunu da söyleyelim ve artık oyun testlerine geçelim. Bakalım orta üst seviye diye adlandırdığımız bu sistem oyunlarda neler yapabilmiş. Şimdi canlı performansını hep birlikte izleyelim.
Let's go.
Evet, R T X üç bin altmış ekran kartlı sistem çıkartmamızı isteyen arkadaşların sözlerine kulak verdik ve V O K HONOUR sistemi sizlere sunduk. Ve gerçekten ortaya içinde bulunduğumuz dünya genelindeki ekran kartı sıkıntısı şartlarında ve kur sorununda on iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye böyle güzel bir sistem çıktı. Bu fiyat on üç bin liranın altında kalındığının bir vurgusu tabii ki. Bir de sistemin sadece web'e özel satışı olduğu ve yüz adet stokta sınırlı olduğu bilgisi verildi bana. Onu da söylemiş olalım. Oyun performansı gördüğünüz gibi muazzamdı. bin seksen p çözünürlük sisteme çerez geldi. bin dört yüz kırk p'de de kendisini sorunsuz şekilde kullanabilmektesiniz. Ama zamanla bu sistemi hak edecek bir monitörü de yanına eklerseniz gerçekten mükemmel bir oyun makineniz olmuş olur. Sistemi alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olmasını dilemekteyim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.